Sayın Uğur Dündar. Sayın deyince ceza olmuyor biliyorsunuz. Sayın koyuyorsun başına. O arkadan ne istersen söyleyebiliyorsun. Kanun öyle. <laughs> Sayın Uğur Dündar. 70 küsur yaşında hayatının dörtte birini hamam böceği kovalayarak, dörtte üçünü de Müslümanlara düşmanlık ederek geçirdi. Namaz kılanlara, oruç tutanlara, başını kapatanlara, İmam Hatiplilere, efendim Timurtaş Hoca'ya. Timurtaş Hoca'nın en azılı düşmanlarından biriydi o. Çıktı bir deprem bölgesinde yalandan yalandan. Yalan olduğu da sonraki videoda çıktı. Kamera stop. <laughs> Efendim din adamları, cami imamları çak stop <laughs> yapıyor. Gördün yalan olduğunu, fakat o yalan çıkana kadar bizim de canım imamlarım, müezzinlerim, canım yöneticilerim aldılar o videoyu paylaştılar. Gurur duydular. Böyle bir adamın seni övmesinden gurur duydu. Ulan o adam, bu iki saydığım adam beni övseler vallahi kahrederim kendimi. Kahrederim. Çünkü ben bilmiyor muyum ne olduğunu? Bu kadar ezik olmayın ya. Bu kadar ezik olmayın. Timsahın gözyaşlarına aldanmayın. İslam'ın izzet ve şerefini bozmayın. Yeter kardeşim ya. Gelen bize çatıyor, giden bize çatıyor. Gelen Müslümanlara, giden Müslümanlara. Ben bekliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı yöneticilerinden çıkıp beni ve benim gibi 160 bin personelini korumasını bekliyorum.